Kuşadası Kahve Sokağı'ndan depremzedeler için büyük fedakarlık. Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depreminin ardından depremin yaralarının sarılması için Kuşadası genelinde vatandaşlar tek yürek olurken büyük bir fedakarlık örneği de Kuşadası Kahve Sokağı'ndan geldi. İşletme sahibi Mustafa Gülmez yaptığı açıklamada Kahve Sokağı'nın on beş Şubat iki bin yirmi üç tarihli tüm gelirlerini depremzedelere bağışlayacaklarını duyurdu. Kahve Sokağı'nın bu kararı müşteriler tarafından takdirle karşılanırken ülke genelini yasa boğan iki büyük depremin açtığı yaraları sarmak, vatandaşların ihtiyaçlarına bir nebze de olsa katkı sunmak amacıyla Kuşadası'nda yardımlaşmalar ve bölgeye olan destek organizasyonları devam ediyor.
Öncelikle e, buraya geldiğiniz için ben teşekkür ederim. E, yani sizin aracınızla birçok arkadaşıma ulaşmak ve birçok buradaki esnaf arkadaşa e, örnek olabilmek için, onları böyle belirli bir ateşlemek için yani sizi burada görmekten gerçekten çok mutlu olduk. Ya biz kendi aramızda aslında birçok arkadaşımıza birçok yere ulaştık, yardım ettik. Bireysel olarak da yardım ettik ama bir firma, şirket olarak da en azından ne yapabiliriz? Bu şekilde gidip kaymakamlıktaki arkadaşlarla görüşüp e, acaba biz nasıl bir vesile olabiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz ve böyle bir şey aklımıza geldi. Ve ben böyle bir şey yapmaktan da çok mutluyum. Şu anda e, gün birlik olma günüdür ve bireysel olarak değil, farklı bir şey düşünmeden acaba hepimiz e, yani bir elin nesi var, iki elin sesi var, hep birlikte bir yumruk olup e, acaba buradaki insanları nasıl kaldırabiliriz düşüncesiyle başlarsak umarım ki herkes, yani bütün esnaf arkadaşlar buna duyarlı olur. E, biz de bir örnek olmuş oluruz inşallah.